Farsçada selamlaşma. Salam به همگی. Herkese merhaba. Şima ile Farsça sayfama hoş geldiniz. Bu videoda selamlaşmada kullanabileceğimiz bazı terimleri öğreniyoruz. Şu videoda öğreneceğimiz terimler halk dilinde kullanılan terimlerdir. Salam kelimesi Farsçada diyaloglarda kullanılan ilk kelimedir. Bu anlamı da huzur ve sağlıktır. Birincisi, selam verince birisi beh beh selam der. Beh beh selam. Bu terimi samimi ortamlarda kullanabiliriz ve kullanınca o kişiyi görünce ne kadar sevindiğimizi gösterebiliyoruz. Selam, beh beh selam. İkincisi, selam verince karşılığında salam be ruye mahet deriz. Burada bir benzetme var. O kişinin yüzünün güzelliğini aya benzetiyoruz. Yani merhaba ay yüzlüm. Selam, salam be ruye mahet. Üçüncüsü, selam, salam az bendest. Videonun başında selam kelimesinin anlamını huzur ve sağlık dedik. Aslında şu terimi kullandığımız zaman birisi bize selam verince bize huzur ve sağlık diliyor. Aslında deriz ki ben de sana huzur ve sağlık diliyorum. Salam, salam az bendest. Dördüncü, salam, salam moştaq didar. Bu terimi kullandığımız zaman hani o kişiyi yeniden gördüğümüzü ne kadar sevindiğimizi gösteriyoruz. Salam, salam moştaq didar. Bu videoda selamlaşma çeşitlerini öğrendik. Şimdilik bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Xoda negahdar.